Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, kanalımızın bu videosunda e, bin dokuz yüz ellilerden kalma yaklaşık altmış yıllık asker sigarasını inceleyeceğiz beraber. Şöyle paketi göstereyim size. Asker sigarası hakkında size birkaç bilgi vermek istiyorum. bin dokuz yüz otuz dörtte, tabi o zamanlar askerlik daha uzun, bir yasa çıkıyor. Askerin kuvvetli beslenmesiyle ilgili bir yasa çıkıyor. Bu yasanın içinde de sigara içenlere on grama kadar tütün verilir de ekleniyor. bin dokuz yüz otuz dörtten bin dokuz yüz elli dörde kadar bu şekilde sigara içenlere tütün veriliyor askeriye tarafından. elli dörtte tekrar bir yasa çıkıyor. Sigara içsin içmesin herkese on grama kadar, yani on adet sigara verilir maddesi ekleniyor. Yani bir nevi bizim dedelerimiz, yani devlet eliyle sigaraya alıştırılıyor. Tütün bağımlısı, nikotin bağımlısı yapılıyor. Şöyle paketini ucunu hafif açmıştım ben az önce. Şöyle birlikte açalım size. Yine çok keskin bir koku var. Tabii bunda ambalaj olmadığı için biraz tütünleri dökülmüş. Jelatin olmadığı için. Bir tanesini içi hatta, bir tanesini içi hatta bayağı boşalmış. Şöyle bir tanesini çıkarmak istiyorum. Ambalaja da fazla zarar vermek istemiyorum. Böyle bir sigara, asker yazıyor üzerine, görüyor musunuz bilmiyorum. Belli belirsiz silinmiş biraz. Asker yazısı. Şöyle de göstereyim. Filtre yok ucunda. Hakan, sigara gösterir misin? Şöyle netleyebilir misin? Oradan ha. Kameraman da yeni iş aldık. Allah belanı vermesin. Ne yapıyorsun?
Biraz aşağı in.
Şuradan da çevireceksin Hakan. Ha.
Yakınlaştırma da yaptım da.
Görünüyor değil mi sigara? Elimi netle bari. Bir yere netle artık Hakan.
Aynen netlendi.
<laughs> Görünüyor değil mi sigara? Şimdi beni netle Allah aşkına.
Görünüyor.
Netleyebilirsin şu an.
Aynen yaptım.
He?
Yaptım.
Hızlı mı yaptın?
Evet.
Oo, iyisin ha. Çakmak verir misin? Vallahi bu altmış yıllık sigaraya da bu çakmakla, tokayla yakmak da saygısızlık ama.
Felaket ekşi kokuyor ya. La tütün tadı gelmiyor ya sanki böyle. Kağıdı da bayağı ince ha. Bayağı ince yapmışlar kağıdı. Ağzıma burnuma girdi tütünler ama. Şimdilik yumuşak geliyor tadı. Birazdan sertleşecek ama ben biliyorum sonra ne olacağını. <laughs> Yarısına gelince kusturacak. Bunun içinde kurt murt varsa artık kurtla beraber içtik. Ama askerde içilir yani. Ben şu an sigarası kalsam içerim onu.
O kadar kötü değil yani.
O kadar kötü değil.
Ben de merak ettim.
Vallahi askere bakıyorlarmış. Sigara firmalar falan mı acaba tütüne bağımlı yaptı insanları dışarıda sigara satmasın diye. Tadına bakmak ister misin?
İsterim.
Gel sen de. Hakan geliyor kameramanımız. beş dakika önce kameraman kameramanla yeni başladı.
Evet, çok filtresi nasıl içiyorlarmış bunu ya?
İstiyorsan sana yeni yakayım.
Abi dumanı aldım ya sanki Yeşilçam kokusu aldım ya.
Sen bak da videolarımı bak. Yeşilçam. altmış yıllık. Yorumun ne?
Bence içilir.
Arkadaşlar siz yine denemeyin de biz uyarmış olalım.
Çok ağır ağır değil yani.
Yine denemeyin siz de.
Bence tadı gayet güzel. Ben bayağı şey bekliyordum bunu ya. Böyle ağır bir sigara bekliyordum.
Bu güzelmiş ama.
Tütün bayağı hafif yani.
Sırf sigara eski diye altmış yıllık diye müptezeli getirdim. <laughs> Müptezel Hakan.
Tütün de düşmüyor yani. Garip bir tütün.
Küllünü de tutayım kardeşim seni.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim.
Keyfine bak.
Normalde bu işlere ben bakıyorum aslında ama.
Oğlum bitirmesek mi lan bunu?
Hı? Nasıl bitirmesek mi?
Benim bulanmaya başladı mıydı?
Vallahi benim hiç midem bulanmadı.
Oğlum neler işte sen Allah aşkına Hakan. Nasıl çekiyor içine ya?
Bir sefer tütün geldi ama ağzıma ya.
Ne kadar sert. Çok sık yapmışlar tütünü.
Hı hı, çok sıkı tütün.
Çok fazla tütün koymuşlar. Yani ambalajı yoktu. Dökülmüş biraz ama ona rağmen kağıdı hem ince şey uzun ha?
Başka daha sigara var değil mi? Başka sigaralar da var.
Nasıl başka?
Bunun dışında. Bu Türk sigarası.
Var birkaç tane daha sigara mı? Sönmüyor bak ne kadar sert. Çok sık yapmışlar tütünü.
Hı hı, çok sıkı tütün.
Biraz söndürüyorum o zaman, içmeyelim daha fazla. Söndürüyorum. Evet, sigara hakkında yorumlarını alayım tekrar.
Sigara hakkındaki yoklukta içilir.
Yoklukta içilir değil mi?
Yoklukta gider yani bazen.
Hangi sigaraya benzettin tadını? En çok.
Vallahi çok bir sigaraya benzetmedim.
Ben de söyleyeceğim yorumu.
Çünkü bu bizim paket aldığımız sigaralar çok böyle hani bence boğazımızda şey yapıyor.
Tütünleri de yutmaya başladım ha.
Sıkıntı yapıyor bence.
Aynen, bu bayağı şey hafif. Ben hiçbir hiçbir sigaraya benzetmedim ya.
Bu bayağı hafifti. İçimi bayağı hafifti yani. Şu anki mesela satılan tütünlerden de içtim. O aldığımız beş liraya altı liralık tütünler falan var.
Evet evet, tütünlere de
Onlardan da içtim, denedim yani. Onlar mesela çok ağır, sert tütünler yani.
açık tütünlere de benzemiyor.
Bu bayağı hafifmiş yani o dönem için.
Gel. Evet, ilk çek ilk çektiğinde ne hissettin? Bana da bana söylediğini söyle bir de.
Vallahi ilk içtiğimde sanki o dönemde hissettim kendimi yani ne bileyim. Sanki savaştaymışım da Birini öldürmüşüm, ondan sonra bir mutluluk sigarası yakmışım gibi yani.
Güzel. Aynen.
Hiç ba- ilk başta hiç öyle bir şey düşünmemiştim aslında yani içerken. Neden öyle geldi yani bana.
Hissettin değil mi?
Farklı bir şey hissettim.
Bir gittin geldin.
Bu herhangi bir sigarada ben bu tadı almadım yani.
Vallahi evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Tekrar başka videolarla karşınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.